Allah'ın adını anarak ve o kurbanlarımızı kesiyoruz. Allah adına anmayan her hangi kurbansa, Allah adına değilse o kurban kabul edilmez ve o Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Evet arkadaşlar, bayramın ikinci gününden herkese ve bütün Müslümanların bayramını tekraren kutluyorum ve mübarek olsun inşallah. Evet arkadaşlar, biz Müslüman olarak bayramın birinci günü tabii ki Allah katında günlerin en sevimli, en Allah'ın hoşnut bulduğu günlerden biri tabii ki de Kurban Bayramı'nın birinci günüdür. Kurban Bayramı'nın arkadaşlar birinci günü çok faziletli demiştik ve Allah katında çok büyük bir yeri vardır. Bayramın birinci gününü takip eden ise bayramın ikinci günü, üçüncü günü, dördüncü günüdür. Yani bayramın nasıl ki birinci günü Allah katında sevimliyse, Allah katında büyükse, tabii ki de bayramın diğer günleri de aynı şekilde Allah katında büyüktür, önemi vardır. Evet arkadaşlar, biz bugün de kurbanları keseceğiz inşallah. Biz bugün de bayramlaşmaya, bayramın ikinci günü de aynı şekilde gidemeyeceğimiz, uğraşamadığımız, sormadığımız hem akraba hem de diğer Müslüman kardeşlerimizin de yine tekraren bayramını kutlamaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, kurbanlarımızı tabii ki keserken Allah Celle Celaluhu'nun ismini anarak, yani Bismillah, Allahu Ekber diyerek biz o kurbanı kesiyoruz.
Tabii ki bizim belirlediğimiz o kurbanı, o kurban yanımızda ayakta durduğu o halde ve biz onu kesmeye hazır bulunduğumuzda ve onu yan yatırdığımızda Allah katında hemen kabul olur. Ve onu kestiğimizde de Allah Celle Celaluhu o kurbanı, o kadar ki büyük bir ibadettir arkadaşlar, onu hemen kabul eder. Tabi arkadaşlar, kestiğimiz kurbanı, yaptığımız duayı Allah Celle Celaluhu muhakkak ki kabul eder. Diğer bir husus, İnne salati ve nusuki ve mehyaya ve memati lillahi rabbil alemin. La şerike lehu ve bidâlike umirtu. O şekilde. İnne salati ve nusuki benim, yani veccehtu vecihiye lillezî fataras semavâti vel arda hanifen müslimen, o şekilde benim inne salati ve nusuki, benim namazım, benim ibadetlerim ve mehyaya ve benim hayatım lillahi rabbil alemin. Muhakkak ki alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Evet arkadaşlar, kurban ibadeti de biz Allah rızası için, yani Allah'ın adını anarak ve o kurbanlarımızı kesiyoruz. Allah adına anmayan her hangi kurbansa, Allah adına değilse o kurban kabul edilmez ve o kişiye de lanet okunur. Biz arkadaşlar keseceğimiz kurbanı, yapacağımız duaları Allah için, Allah rızası için yapacağız. Sadece içinde Allah'ın rızasını bulunduracağız. Nitekim Allah Celle Celaluhu Hazreti Adem Aleyhisselam'ın iki oğlunun kurban kesme hikayesini şöyle arz edelim. Adem Aleyhisselam'ın iki oğlu kurban niyetlemişti. Birisinin kurbanı kabul oldu, diğer oğlusunun ise kabul olmadı.
Kabul olmayan, yani kurbanı kabul olmayan Adem oğlundan kabul olmayanın ki şöyle dedi. Dedi ki muhakkak ki ben seni öldüreceğim dedi. Kendi kardeşine dedi ki muhakkak ben seni öldüreceğim dedi. Diğeri ise Adem aleyhisselamın diğer oğlu ise şöyle dedi. Muhakkak Allah takva sahiplerinin kurbanını kabul eder. Evet. Yani ne demek? Yani birisi Allah için, yani takva yolunda, Allah yolunda kurbanını kesti. Allah adına kurbanını kesti. Ve Allah Celle Celaluhu o kurbanı kabul etti. Diğeri ise niyeti Allah rızası için değildi ve Allah onunkini kabul etmedi. Yani diyeceğimiz şey şudur arkadaşlar. Biz Allah rızası için kurbanımızı keseceğiz. Allah için kurban ibadetimizi yapacağız. Yani nasıl ki diğer ibadetlerimizi Allah için yapıyorsak, kurban ibadeti de arkadaşlar Allah için yapılmalıdır. Yani değil ki herhangi başka bir maksatla, sadece ve sadece Allah rızasını gözetmelidir. Evet arkadaşlar, ve o kurbanın o kadar ki büyük bir fazileti vardır. Yani maddi durumu iyi olanlar için söylüyoruz. Yani her sene bir kurban kesmelerinde tabii ki büyük bir sevap ve Allah katında büyük bir önemi vardır arkadaşlar. Onun için biz kurban keserken, biz ibadet ederken niyetlerimiz halis Allah için olacak ve o keseceğimiz kurbanı da Allah yolunda kesmemiz lazımdır. Evet arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Keseceğimiz bütün kurbanları Allah Celle Celaluhu kendi katında kabul buyursun. Allah kendisi kendi yolunda kesilen bütün kurbanları bila şüphe, şüphesiz yani muhakkak ki kabul eder. Ve Allah Celle Celaluhu ya ham ve senalar olsun bize bu mübarek günleri ve bize bu kurban kesme ibadetini nasip etmiş ve biz de bu şekilde kurbanlarımızı kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcımız olsun. Siz Allah'a emanet olunuz. Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ben Molla Muhammed Çakar olarak şöyle arz edeyim size. Herhangi bir sorunuz olursa, herhangi aklınıza takılan bir soru olursa sizin sorularınıza cevap için hazırım ben. Yani münasip, güzel sorular sorabilirsiniz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa, tabii konumuzla ilgili arkadaşlar. Yani konunun dışına çıkmama kaydıyla bir soru sorulursa muhakkak ki en güzel şekilde Allah'ın izniyle, Allah'ın inayetiyle biz o cevabı vermeye hazırız. Allah'a emanet olunuz. Kalın sağlıcakla.